Cadılar Bayramı.
Merhaba çocuklar.
Şeker mi şaka mı?
Şeker mi şaka mı?
Bakalım burada kimler varmış? Evet, ürkütücü bir iskelet. Bir penguen.
Hı hı.
Ve İngiltere Kraliçesi mi? Mutlu Cadılar Bayramı.
Hiç kimsenin kostümümü anlamayışına inanamıyorum. Yani ben Ada Lovelace'ım. Tüm zamanların en büyük matematikçisi.
Seni anlıyorum kardeşim. Benim kostümümü de anlayan yok. Herkes beni iskelet sanıyor.
Ne yani? Değil misin?
Hayır. Ben Çavuş Bones'um. Ve elimdeki de lazer paspasım.
Lütfen, o bir karakter değil. Sadece garajda bulduğum bir...
<laughs>
İğrenç. Bırak şunu Buttercup.
Hey Babs, şeker durumumuz nedir?
Pek iyi değil.
Bubbles, rezervlerimizi azaltıyorsun. Eğer stok yapacaksak daha çok eve uğramalıyız.
Evet, listeme bakılacak olursa mahalledeki bütün evlere uğradık. Sadece şu hariç. Bilemiyorum, ürkütücü geliyor.
Aa, ne olabilir ki?
Şekerlerimin hepsini nasıl alırsınız?
Bir tane alın.
Buttercup, tabelada bir tane alın yazıyor.
Ne? Aa, ben bir sepet alın yazıyor sanmıştım.
Sakın anlamamış numarası yapma. Ne kastettiğimi gayet iyi biliyorsun.
Lütfen Bay Çok Güçlü Turuncu Balkabağı Canavarı Bey.
Ne dedin sen? Ben bal kabağı canavarı falan değilim. Su kabağıyım, tamam mı? Cadılar Bayramı'nda en çok ihmal edilen kabak. O bal kabaklarından nefret ediyorum. Bal kabaklı turta, bal kabaklı kahve, başka bir şey bilmez mi bunlar?
Ne yani? Balkabağı değil misin?
Tabii ki değilim. Birazdan bir su kabağının ne kadar ürkütücü olabileceğini öğreneceksiniz. Sizi gelecek yılın Cadılar Bayramı şekeri yapacağım. <laughs>
Hadi canım, o kadar da ürkütücü değilsin.
Ne? Evet öyleyim. Kimse benden ürkütücü olamaz.
Peki, tamam. Eğer bu doğruysa hiçbir şey seni korkutamaz. Dünyanın en ürkütücü hikayesi bile ki biz onu biliyoruz, değil mi?
Aa, evet.
Biliyor muyuz?
Şşş.
Bak, hikayelerimizden birini seninle paylaşırsak bizi bırakır mısın?
Tamam. Ama eğer ürkütücü değilse işiniz biter.
Bu meseleyi Çavuş Bones'a bırakın. Hikayemiz karanlık ve fırtınalı bir gecede başlıyor. Yaşayan ekmeğin gecesi.
Biliyor musun? Bu bir zombi ekmek saldırısı olabilir ama hiç değilse geceyi hep bir arada geçiriyoruz, değil mi?
Ha, keşke Buttercup da olsaydı. Kaçabilmemiz için o çavdar ekmekleriyle tek başına mücadele etti. O kesin En cesurumuzdu.
En cesurumuz mu demek istedin acaba?
Buttercup, Buttercup. Burada olmana çok sevindim. Ekmekler evi kuşattılar ve yaptığım planların hepsi çok karmaşık ve çok can sıkıcı. <laughs>
Tipik Blossom. Sakin ol. Bizi götürmesi için bir helikopter ayarladım. Çatıya çıkmamız gerek.
Güzel, yürüyen ekmekler yaklaşıyor.
Düzeltiyorum Babs. Öldüler bile.
Tahıl!
Aa, tahıl. Aa, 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 oh. Dikkatli olun kızlar. Sizi ısırırlarsa onlardan biri olursunuz.
Aferin Buttercup. Hey, hayya, huy.
Merhaba kızlar.
Merhaba zombi başkan.
Dikkat et.
Merhaba süper kızlar. Ben glutensizim. Çok daha pahalıyım.
Hiç fark etmez. Krutonların tadı değişmiyor. Kabuğu bayağı lezzetliymiş ha.
Ha, bu iyiydi Buttercup.
Mojo muzlu ekmeklerin en kötüsüdür.
Ha, üzgünüm dostum. Bir dahaki sefere bol şans. Pekala, artık güvendeyiz. Blossom, ısırılmışsın.
Ben yiyecek piramidinin önemli bir parçasıyım.
Çok üzgünüm. Eski dostum. Acele et Babs, helikoptere yetişmeliyiz.
Geliyorum. Vay canına Buttercup, sen müthiş birisin.
Biliyorum.
Vay!
Başaracağım.